Demiyorlar mı? Anlatıyoruz. Ya hoca ne anlatıyorsan hak. Eyvallah. Sonra ya bir de şu şu olmasa. Ya kardeş dini ben koymuyorum ki. Bütün şeriatı kabul ediyoruz da ya bu el kesmek kardeş şimdi bu dönemde millete nasıl anlatacağız? Yok kardeşim, Allah fessariku vessarikatu faqta'u eydiyehuma bitmiş. Allah diyor ki hırsız erkek ve kadının elini kesin. Bitti. Dinin pazarlığı olmaz, inancın pazarlığı olmaz. Özgürsün, istersen ateist ol. Özgürsün, Hristiyan ol. Özgürsün, Yahudi ol. Özgürsün ya, iman etme de hiçbir şeye inanmıyorum yani. Budistim de Hinduların saçma sapan öküze, fareye, maymuna tapan dinlerine gir. Ama sakın Müslüman oldum deme. Müslüman oldum dersen o zaman artık seçme hakkını Allah'a bırakıyorsun. Boynundaki ipi Allah'a uzatıyorsun. Allah senin adına seçiyor, Allah senin adına seviyor, Allah senin adına sevmiyor, Allah senin adına düşman koyuyor.